Havuza atın.
Havuza atın.
Hadi havuzu dolduruyoruz. Aa, Ömer dur. Oğlum dur, bana atma. Hadi havuza at.
Havuza.
Evet, havuzu dolduruyoruz toplarla.
Biraz da büyük havuz çünkü ben büyük havuzda yüzeceğim.
Yavaş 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 atın.
Arkadaşlar şimdi büyük havuza ben birkaç tane attım. Şimdi dalıp almaya çalışacağım.
Evet, hadi havuza dalın şimdi.
Ama bu balonlar patladı.
Mira hadi havuzun içine giriyoruz.
Arkadaşlar izleyin.
Hadi bakalım. Hadi Mira havuza gir, havuza topla onları hadi.
Arkadaşlar bir tane buldum gidiyor. Burada.
İlerideki bak şuraya ileriye bir tane daha gitti, onu da getirir misin? Küçük havuza koyalım.
Ama ilk bunları alalım. Aa, alıyor. Patlatayım mı?
Ömer sen ne yapıyorsun? Aa, bir sürü var arkadaşlar, suyun içerisinde bir sürü var Mira.
İnanamıyorum ya. Arkadaşlar galiba. Neyse. Arkadaşlar atacağım.
Nasıl, güzel mi Mira? Mira sen ne yapıyorsun Miran?
Ben bunların hepsini büyük havuza atacağım.
Hepsini çıkardın mı? Büyük havuza girebilir misin?
Evet. İnanamıyorum arkadaşlar. Ben daha küçüğüm. Gidip alayım mı?
Git al bakalım. Mira bak İdil ablana bak, yüzmeyi öğrenmiş, bak görüyor musun?
Bulmalıyım ama ilk önce birkaç tane.
<gasps> İnanamıyorum, göstersene Ömer.
Kocaman hepsi geldi.
Ayağıyla yukarı çıkartıyor arkadaşlar, şuna bakın.
Arkadaşlar iki tane çıkarttım.
Aa, çok güzel. Hangi renk onlar?
Bu yeşil ama senin içinde biraz açılmış rengi. Bu da turuncu.
Evet. Mira sen kaç tane topladın?
Bir tane toplayacağım.
Göster bakayım bana. Göster.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar.
O da oynuyor ama. Miran üşüdün mü?
Aa, orada yerde bir tane var.
Miran. Miran oyuna daldı. Ömer ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Güzel mi de? Aa, ağzında patlayacak. Yapmıyoruz öyle. Hayır hayır.
Arkadaşlar atlayayım mı? Şimdi Yunus'un yanına gideceğim.
Hadi bakalım.
Ya arkadaşlar.
Islattın bizi İdil.
İnanamıyorum. Bütün balonlarım gidiyor. İnanamıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar almalıyım. Bir tane aldım.
Aldın mı bakayım? Oh my god arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel. Aferin sana. Bir sürü almışsın.
İnanamıyorum arkadaşlar.
Sen nasıl yüzüyorsun? Bakın arkadaşlar yüzmeyi öğreniyor. Ömer'in topladıklarını almaya gelecek. Ömer de şimdi sinirlenecek.
Toplayamadım.
Arkadaşlar bunlar evde patlamıyor.
Ömer. Ömer topla onları. Nereye gitti topların? Aa, nereye gitti?
Bak.
Buldu.
Arkadaşlar
Evet, bir sürü topluyor.
Ben yapmadım.
Patlatacak mısın? Patlatabilir misin?
Hepsi bağlı arkadaşlar.
Oo, Mira getirsene buraya, rengine bakalım.
Hayır bak.
Oo, İdil abla, İdil abla, İdil abla.
Patlattım.
Aa, patlatıyor arkadaşlar. Patlamadı ki.
Üstünü açacağım.
<laughs> Ne oldu Asmin? Asmin alamıyor, Asmin alamıyor.
Anne bak yakaladım.
<laughs> Yakaladın mı?
Şimdi solda getireyim. 1, 2, 3. Arkadaşlar, eğer böyle daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olun.
Abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle daha çok videolarımız gelecek.
Çünkü biz hep buradayız.
Yaz boyunca. Evet. Ne oldu, ne oldu? Bir tane getirir misiniz Asmin'e? Bir tane verir misiniz? Bak orada bir sürü var.
Nerede? Bizim
Asmin burada var ya Asmin, bak burada. Patlattın mı?
Başımız.
Bıdı mıdı mı?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, kıyamam.
Arkadaşlar burada benim elimden kaydı bir tane tek kaldı.
Evet.
Nerede? Nerede?
Ömer burada bak, Ömer burada bak. Görüyor musun? Var orada bir tane.
Ben aldım arkadaşlar. Ben aldım arkadaşlar.
Aa, çok güzel. Pembe, turuncu ve yeşil. 3 tane balon almış.
Ben aldım.
Ömer'in de 2 tane pembe, bir tane turuncu. 3 tane topu var. Oo, Miran bir tane turuncu topu var. Çok güzel. Aa, bir tane de küçük pembe topu da varmış arkadaşlar. Şöyle bak. Edil ablamız şimdi hepsini getirecek bize. Edil ablamız o topları getirir misin?
Al bir tane. Başka var mı?
Aa, üstte duruyor değil mi? Havuzun üstünde duruyor. Vay be.
Bak şimdi. Arkadaşlar ben iki tane pembe buldum.
İki tane pembesi var Edil'in.
Evet.
Sarı da bulmuşsun. Bak sarı yoktu. Aa, Asmin'de de sarı varmış. Ben yeni görüyorum.
Araba.
Sarı bulmuş. Bakayım. Aa, çok güzel. Ömer suyun üstünde tutuyor. Çok güzel.
Arkadaşlar biz ay çiçeklerine giderken de şurada siyah bir köpek vardı.
Hem de
Arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.
arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar o çok büyük ve kocaman bir hayvan köpeğiydi.
Hayvan köpeğiydi evet arkadaşlar. Bahçeye gidelim mi?
Evet.
Mahsullerimizi gösteririz.
Evet. Arkadaşlar ama az önce çok oldu.
Ama dikkatli olmalıyız, tamam mı?
Bizim bir sürü karpuzlarımız var. Şimdi şurada var mı?
Önce domatesleri gösterelim mi?
Tamam.
Hadi gelin domatesleri gösterelim.
Arkadaşlar bakın mısırlar da var.
Evet, mısırlarımız da var.
Ama onlar da olmamış.
Evet.
Çünkü yazın biraz sonuna doğru mu olacak?
Evet. Ne oldu? Ayağına toz mu girdi?
Evet. Benim de ayağıma toz girdi.
Tamam hadi yürü. Tamam kızım, normaldir, köydeyiz, bir şey olmaz.
Hı. Evet. Köyde hiç burası.
Evet hadi gel. Ha, oraya basmıyoruz ama orada başka şeyler ekili ya.
Burası millet var. Ben bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne?
Oraya maydanozları ekmişler.
Tamam. O çiçeklere benzeyen şey ne?
Onlar soğan.
Biz eskiden onları
Yaşlanmış artık.
Açıldı ya.
Basmıyoruz bak, basmıyoruz oralara. Mira bak yoldan yürür müsün kızım?
Bir sürü domates olmuş.
Gerçekten mi? Asmi hadi koş gidip domateslere bakalım. Arkadaşlar şuna bakın.
Yenge.
<gasps> İnanamıyorum.
O ne, o ne, o ne, o ne? Kıyar.
Bakın hıyar. <laughs> Asmin dediği gibi hıyar.
<laughs> Salatalık kıyar.
Hadi. Evet hadi gel.
Arkadaşlar bir tane şey.
Evet. Bunlar da kabak.
Arkadaşlar şimdi sizi domates dünyasına götürüyorum.
<gasps> İnanamıyorum arkadaşlar, bir sürü var.
Ne oldu?
Mira, bir sürü domates var.
Domates dünyasına yemişiz. Evet.
Evet.
Mira'nın dünyası artık domates.
Burada hangi şarkı söyleniliyor? Söyleyelim mi?
Domates.
Doma doma domates.
Doma doma domates. Doma doma domates.
Aa, arkadaşlar şuradaki
Ay şaşkın Ömer ve Mira ne yapıyor orada?
Evet. Mira bir sürü olmuş. Çok güzeller. Yarın ne yapalım? Menemen yapalım.
Domates. En sevdiğim.
Melemen, en sevdim melemen.
Hem de.
Evet. Onlar ne Mira, mısır mı?
Evet.
Evet, kocaman mısır olmuş.
Ama mısır çıkmamış. Daha yeni ektim.
Daha şey olmamış.
Yazın sonunda mı olacak?
Evet, bunlar kuruyunca onlar da olgunlaşacak.
Arkadaşlar.
Başka ne var Mira? Başka ne var Mira?
Arkadaşlar burada da
Bak patlıcan da var bizim.
arkadaşlar karpuz çöpünü karıncalar yiyor.
Gel patlıcanları da göster. Evet. Karpuz çöpünü böyle karıncalar yer.
Evet.
Hadi bakalım.
Yengem siz çok güzel patlıcan.
Arkadaşlar biz bir kere biber toplamaya gitmiştik.
Bak patlıcan dünyası.
Bir sürü böyle kocaman sürü şeklinde arılar geldi. Asmin, Düştüm ve Mira.
Evet arkadaşlar, burada arı da vardı. Uzun süre gelmediğimiz için arılar da gelmişti.
Evet arkadaşlar ben
Konmuştu buralara. Bunlar da bizim patlıcanlarımız arkadaşlar. Yarın kendimize
bence kan yeri.
Anne,
Evet, karnıyarık da yapabiliriz.
Sesi taklit ediyorlar.
Merhaba. Sesim yankılanıyor.
Merhaba. Bize abone olun.
Evet.
Bize bakın.
Arkadaşlar abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız.